Everyone, MRB moçalarım, nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte PKX'deki garip şeyleri göreceğiz. Ben göstereceğim. İlk öncelikle yanımdaki bu arkadaş, yani bana çok garip geliyor. Galiba çok kişi de var. Ve az önce işin garip tarafı bu bir numaralı arkadaş üstünü değişip gitti. Yeni başlayan kıyafetlerden falan giyindi. Farklı kıyafetler giyinip gitti. Ve bir keresinde de bu bir seviyeli arkadaştan iki tane görmüştüm. Neyse, ikincisine geçiyoruz maçalarım. Şimdi söylemeyeceğim. Siz göreceksiniz zaten. Bakın, bundan bahsediyordum. Az önce daha bunu yeni keşfettim. Yani bence çok garip. Dalınca rengimiz değişiyor. Ve buradan çıkmak da biraz zor. Ben bunu imkansız sanıyordum ama galiba çıkıyorum. Yani bu da garip. Yani neden zor çıkıyoruz ki? Anlamadım bunu da. Neyse. Helal olsun bana ve çıktım. Neyse. Evet çıktım. Şimdi diğerine geçeceğiz. Bunun için pet lazım. Siz uçakla falan da gidebilirsiniz. Ben petle gideceğim. Yani Lily ile. Pet dediğime bakmayın, Lily. Bu arada Lily'ni kanal peti olarak ilan ediyorum bu videoda. İleri videolarda belki de biraz sonra konuşacak Lily de. Neyse, devam ediyoruz. Aslında uzaktan gözüküyor ama daha iyi inceleyebilelim diye üstüne gidiyorum maçalarım. Evet, gidiyorum. Uçak değil, siz başka bir şeylere gidebilirsiniz. Yani neyle isterseniz gidebilirsiniz. Ben bunun nedenini biliyor musunuz? Ne diye düşünüyorum maçalarım? Admin bize gündüze geceye sabitleme özelliği verdi ya. Biz gündüze sabitlediğimizde mesela sonra çabuk geceye sabitliyoruz. Belki de bundan dolayıdır. Ben böyle düşünüyorum.
Geldik. Umarım düşmem. Böyle işte güneş burada, ay da içine batık şekilde. Ay, galiba biraz az kaldık güneşte. Neyse. Boş verin maçlarım. Yani siz gördünüz hiç olmazsa. Neyse, devam ediyoruz maçlarım. Mağaraya gidiyoruz şu anda. Şu anda mağarada ne olabilir diye sorabilirsiniz. Bir şey yok ama maçlarım. Şu şelalenin içine girebiliyoruz ya. Bir güncellemede bunun içine giremiyorduk. Taş gibiydi ya, giremiyorduk içine. Bunun nedenini de anlamadım. Bence garip. İçine girebiliyoruz bir güncellemede, diğerinde giremiyorduk. Bana biraz garip geldi. Nedenini de hiç bilmiyorum. Neyse, videoyu kapatmadan önce tavşana da bakayım dedim. Tavşan da burada uyuyor. Bir güncellemede ağlayan, diğer güncellemede gülen tavşan bugün uyuyor. Herhalde gülüp ağlamaktan yoruldu. O yüzden uyuyor. Evet maçılarım, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.